Evet arkadaşlar, bugün P U B G'de birilerini trollüyoruz part iki. Yanımda trolleyecek olan kişi Emir Efe var.
Evet.
Direkt başla.
Evet arkadaşlar, şu anlıkta başlayacağız.
Konuşma.
Mikrofonumuzu açıyoruz. Açtık. Merhaba. Bekle, kurtaracağım seni. Adamları bulamıyorum. Nerede? Gördüm. Merak etme. Merak etme, öldürdüm. Sana yardım edeceğim, bekle. Canımı basmak istiyorum. Bekle, geldim. Geldim geldim, Allah. Allah, geldim.
Mikrofonu kapat bir. Evet, onlar cevap vermiyor. Dur bir aç bakayım şunu.
Kanka öldüm öldüm öldüm.
Mikrofonu aç, bir şey olmaz.
Adam oradaymış. Ya yarım saattir arıyorum ya.
Emir Efe saplar mı?
Ha, benim eski hesap.
Oğlum Emir Efe saplar seni nasıl öldürdü lan?
Oğlum o benim karakterimin ismi.
He.
Bak bak bekle.
Neyse hadi maça gir.
Bekle. Evet arkadaşlar.
Ma- gir.
Bunlar. Evet arkadaşlar, şu anlıkta kutumu oyun bize kutu verdi. Onu açacağız. Hemen açalım arkadaşlar. Hop, açtık arkadaşlar. Ve aç basamadım. Bastık ve yirmi bin lira metro parası geldi.
Hadi <laughs> Emir Efe çık da başla.
Tamamdır arkadaşlar. Hemen bir saniye bekleyin. Şu silahı satmam lazım.
Takipçiler bekler.
Tamamdır arkadaşlar. Oldu.
Evet başla. Emir Efe bir sorun çıktı. O niye konuşmuyorlar onlar?
Kanka vallahi ben de bilmiyorum. Vallahi ne yaptıklarını.
Ben bir bakacağım reis. Sen bir silah mermisi al. Yetmiyor Emir Efe, para yetmiyor.
Dur lan, azaltıyorum. Kaç lira yetecek anasını satayım sana. Tamam.
Tam böyle.
Ananı. Çok gitti. Oğlum bu niye böyle?
Daha var yirmi bin yap. Bas bas.
Bekle. Niye olmuyor?
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Şu anlıkta alıyoruz.
Oğlum yetmeyecek, yetmeyecek.
Yeter yeter. Bayağı paramız var. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Şu anlıkta gördüğünüz gibi
Oğlum yetmeyecek şimdi bak yetmiş bin yapacak.
merak etmeyin arkadaşlar. Şu anlıkta mermilerimizi al.
Emir Efe bitiyor.
Tamam oldu arkadaşlar. iki yüz doksan beş tane aldık.
O kadar uğraştın onun için. Neyse başla.
Tamamdır arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ve sizleri beklettiğimiz için özür dileriz arkadaşlar. Yani çok çok özür dileriz. Yani mermi almak için yani bayağı para biriktirmemiz lazım. O yüzden yani olmuyor öyle. Paramız olmadığı için alamıyoruz o zaman.
Emir Efe ben şu mikrofona bir bakayım, belki yanlış yapmışsındır.
Ya yok oğlum ya, yapmadım.
Bir bakacağım ben yine ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Aa dizim.
Niye öyle dedin oğlum?
Hiç dua edesim geldi. <laughs>
Çekimindeyim oğlum.
Arkadaşlar yani iki dakika beklettik sizi, o yüzden.
Heh. Oğlum çıplak biri var lan. Lan çıplak biri var lan.
Kanka merak etme, dur dur merak etme, dur dur.
<laughs> Neyse.
Bak.
Ba- ben bir bakayım, aç mikro. Takım. Takım de.
Zaten. Merhaba.
Yay.
Merhaba.
Ay. Yay yay.
Merhaba.
Yay. Yay.
Ne oldu üç numara, mermi mi istiyorsun? Ya ne vuruyorsun be?
Şaka yapıyorum abi.
Vurma be öküz. Bak sana ah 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 yaparım. Yeter ya bak.
Hemen evlere gidip bir şey bulmam gerekiyor. Tabancanın mermisi bile yok.
Üç numara.
Öyle yok ki bir şey.
Üç numara. Mermi istersen verebilirim. Yani silah da verebilirim.
Böyle tabanca gibi şey çıkmıyor ki. Para.
Al sana bak. Al sana silah.
Almış da da yok ama.
Al sana silah üç numara.
<clears throat>
Al sana. Ah ah ah. Al sana silah, gördün mü? Ha? Gördün.
Ben oyuna yeni başladım.
Ben oyuna yeni başladım da bana öğretir misiniz? Arkadaşlar. Bana lütfen oyunu öğretir misiniz? Bilmiyorum. İlk defa oynuyorum. Şu anlıkta. Gerçekten.
Ne olur. Ya pislikler ben gel ben gelince hemen alıyorlar ya. Neyse şurada kutu varsa ben alayım ya. Oley kutu var. E gidin ya, bu benim kutum. Şerefsiz. Ay pardon arkadaşlar. Ya bırakın ya. Bırakın. Ya. Of ya. Bekle lan, sizi bot öldürürse göstereceğim size. Kurtarmayacağım sizi. Oo, şu kutuyu da açayım bari. Oha! U M P. Oha! Çok iyi silah.
Oğlum adamlarla
Arkadaşlar neden cevap vermiyorsunuz? Arkadaşlar olmadı. Şu anda üç numara konuşuyor. iki dakika hemen açıyorum. üç numara bana oyunu öğretir misin? üç numara.
yanına git.
üç numara. üç numara ne olur. Ya ne olur yalvarırım. Ne olur. Ne olur bana oyunu öğret. Sana bu D P S'i veririm. Bu D B S'i veririm yemin ederim. Bak oyunun en güçlü silahı bu. Vallahi veririm. Yemin ederim. Of ya niye herkes benimle oyun oynamak istemiyor? Of olmadı. Ya niye beni sevmiyorsunuz? Ben size ne yaptım?
Bak böyle sandıkla çıkıyor.
Ha teşekkür teşekkürler.
Sor sor oyunu sor.
Oyun nasıl oynanıyor? Arkadaşlar. Oyun nasıl oynanıyor? Bana öğretir misiniz? Üç numara yemin ederim bak elimdeki elimdeki silah sana veririm. Yemin ederim. Ne olur.
Tamam.
Tamam dedi.
Hadi. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Ver oğlum silah.
Geldim.
Ver ver. Ver, bir şey olmaz, ver. Oğlum.
Ya ne oğlum niye geliyorsun? Hadi bana oyunu öğret. Oyunu öğretirsen veririm. Üç numara.
Gel.
Geliyorum. Burası ne? Burası ne be? Koyu korkunç bir yer.
Ver ama gelecek.
Kanka olmaz.
Ah, arkadaş oluyor, silah gitmiyor ki oğlum.
Gidiyor gidiyor. Bu ne şimdi?
Oğlum ana menüde geri geliyor. Ya hayır. Gelmiyor.
Ya ne olur bana, bunları bana bırakın. Teşekkürler.
Ben çok gelişim.
Biliyorum üç numara, seni takip ediyorum. Üç numara sen bana oyunu mu öğretiyorsun? Ne yapıyorsun? Üç numara.
Ya bu
Ee şimdi ne oldu? Ahmet bizim şey çıkarışa doğru gitmemiz lazım kanka.
Oğlum Emir Efe silah verince geri gelmiyor mu?
Gelmiyor kanka, yok. Kanka telefonu göster.
Evet.
Arkadaşlar şu şey üç numara birkaç kelime söyledi. O yüzden birkaç kere şey seslendi bize falan bir şeyler söyledi.
En azından yani iyiydi.
Ya en azından yani iki dakika hemen şu çıkışa çıkalım arkadaşlar.
Başka birine salça olalım. Başka birine şey yap. Git.
Olmuyor arkadaş. Diğerlerine sesleniyorum, olmadı. Şu anlıkta şu ikinci çıkışa gitmemiz lazım. Çıkınca oyun mesela bize para falan bir şeyler verecek.
Emir Efe o zaman başka birini trollemeye çalışalım.
Tamamdır arkadaşlar.
Maçtan çık.
Evet arkadaşlar, bunlar bittikten sonra lobiye döndüğümüzde yani video bitirmemiz gerekiyor. Bayağı bir yorulduk. Bayağı bir saattir çekmeye çalıştık.
Evet.
Yani kameralar falan filan şunlar her yeri ayarlamaya çalıştık. Yani yavaştan oldu. Şu anlıkta şurada yeşil bir şey görüyorsunuz arkadaşlar. Orası çıkış. Şu anda o çıkış dumanı.
Çıkışa geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar kamera sallanıyor. Özür dileriz. Ee, ben ben de tutmuyorum kamerayı.
Evet arkadaşlar.
O kadar para verdik tutucu için, zaten paramız da fazla değil, yani zengin değiliz. Bunu da anlarsanız seviniriz.
Yani o yüzden a, şey alt azıcık yamuluyor yani.
Sallanıyor. Aynen.
Biz sağa sola falan yapıp duruyor. O yüzden arkadaşlar şimdi lobiye döndüğümüzde videoyu,
Benim Emir Efe'nin yanında olduğuma bakmayın. Ayağımı da göstereyim bari size. Elimi göstereyim bari.
evet arkadaşlar şu anlıkta çıkışa geldik.
La düştü telefon.
Kamera düştü arkadaşlar. Pardon, özür dileriz.
Koyalım yerine. Tamam.
Tamamdır, taktık kamerayı.
Evet arkadaşlar, bu benim elim. Ben Emir Efe'nin yanında olduğuma diye oldu, oluyorum diye tuttuğuma bakmayın. Emir Efe şu an oynuyor.
Şu anlıkta bu
Kamera, kamera tutucu tutuyoruz telefonu şu an.
evet arkadaşlar şu anlıkta çıkışa vardık. Yani
Görüşürüz.
bye bye arkadaşlar.
Bye. Bye. Lütfen like atın ve abone olun.